Röportaj Türkiye'nin sonbahar etkinliğindeyiz. C E O'muz Nazım Aybar Bey'den görüşlerini alacağız. Nazım Bey, gayrimenkul sektörüyle alakalı genel bir değerlendirme rica edeceğiz sizden ve Reportage Türkiye olarak mevcut yatırımcılarımıza ve potansiyel yatırımcılarımıza hangi fırsatları sunuyoruz? Bununla ilgili de kısa bir değerlendirme alacağız.
Merhabalar, teşekkür ediyorum fırsat için. Geçen sene Eylül ayında başlayan konut sektörüne artan bir ilgi vardı, bir ivmelenme vardı. Yılın ortalarına doğru azalmıştı bu ilgi. Ancak şimdi Merkez Bankası'nın tekrar faiz indirimlerine başlamasıyla beraber bu ivmelenmenin artmasını bekliyoruz. Önümüzdeki bir yıllık, iki yıllık dönemde gayrimenkul sektörünün çok olumlu bir gidişata sahne olacağını düşünüyoruz. Biz de Reportage olarak burada kendimizi müşterilere değer yaratan, fırsatlar sunan ve finansman zorluğu yaşanan bu dönemde bir finansman ortağı gibi görüyoruz. Projelerimizde uzun vadeli satış planlarıyla müşterilerimizin bu finansman ihtiyacınızı, ihtiyacını kendi bünyemizde de karşılıyoruz. Üstelik gayet güzel, makul fiyatlar sunuyoruz hala yatırımcılarımıza.
Ne gibi vade fırsatları sunuyorsunuz?
altı aydan başlayan otuz altı aya kadar devam eden ödeme planlarımız var. Peşinat oranlarımız yüzde yirmi beşlerden başlıyor. Bu anlamıyla e, yatırımın, yatırım düşünen, gayrimenkul yatırımı düşünen ama bunu belli bir vadede yapmayı planlayan yatırımcılar için çok güzel, cazip fırsatlar sunduğumuzu söyleyebilirim. Gayrimenkulün de önümüzdeki dönemlerin parlayan yıldızı olacağını düşünüyoruz. İşin yatırım tarafında özellikle merkeze konan bir yatırım enstrümanı olacağını öngörüyoruz. Bugüne kadar altından, dolardan, borsadan, farklı yatırım enstrümanlarından gelir elde etmiş yatırımcıların özellikle gayrimenkul tarafına doğru yüzlerini çevireceklerini öngörüyoruz. Ve bunun da son bir iki aylık satışlarda da kendisini gösterdiğini, göstermeye başladığını görüyoruz. Bu nedenle iki bin yirmi beşin son çeyreği ve iki bin yirmi altı tüm yılını gayrimenkul yatırımcılar için güzel bir fırsat senesi olarak gördüğümüzü buradan söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Hadi.